Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Creeper modu deniyoruz. De. İlk önce bak şöyle tane kaktüs bir diye bir şey var. Ne işe yaradığını ben daha ben de bilmiyorum. Şuna iki tane kum alalım. Kuma da koyulmuyor. Hiçbir şey yapılmıyor. Çakmağımız var. Koy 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 ve koy. Uh. Ben uzaktan mı yapsaydık ya? Şöyle kalanlarını envantere alalım. Neredesin? Eee. Ana! Vurdum buldum ne işe yaradığını. Elmas set giyelim ve patlatalım. Ana! Vurma lan! Senin kafana indireyim de şuna göre kılıcı. E hacı bu patlamadı. Bu ne? <laughs> Bunun büyük sıkıntıları. Su var mı? Aha su. Su o ya. Bunu sonra deneyelim. Bu benim envanterde kalsın. Aa! Aa! Görünüşüne, görünüş, görünüşüne bir bak. Hadi. Hoppa. Bunda bir patlamayın ya. Oo, kuru kafalı bu he. Bakalım artı alan patlatıyor mu? Yok. Oo, bak bu güzel ha. Ona ona bir şey muz.
Hızlı mı? Bak. Bak bak. Gel seni evine götüreyim. Bak evine geldik. Gel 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 evine götürüyorum seni. Annem baba özlemiştir şimdi seni. Eyvah. Eee. Oo, pembişler yağları. Neyse şimdi bir evine koyalım. Hadi sen burada yanlışı koyduk. Yine yanlışı koyduk. Sen evinde kal kardeşim. Oğlum evine götürdük seni. Heh, kal orada. Bu. Aa, kaldırmıyor. Ne haber? Sen gel. Gel buraya. Gel hadi gel. Kafanı böyle indiririm kılıca. Bamboo Creeper. Ne yapıyorsun? Sen çok zayıfsın kardeşim. Kafana bir geçiririm. Acaba ne kadar? Aa, bambu düşürdü. Baksana lan. Neredeyse vurmayacak. Aa! Beach. Güneşlendirmedi. on eksi. Aa! This is böyle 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 şeyler varmış. Ya şunu da attığımızda bu geliyor. Jungle. Oo bak jungle güzel. Ana. Bak jungle güzelmiş ya görünüşü. Hills. Hills neydi lan? Ana. Çok tatlı la bu. Ama bir dakika lan. Evet. Ne oğlum bir durun. Oha. İkinci şimdi seni gördük. Sen. Aa bak bunun kafasında var. Eyvah.
Patates mi çıktı o? Oğlum ölme bu lan. Allah'ım ya. O ne lan? Aa, mağara creeper'ı creeper'ı. Ee, vurmuyorsun. Ben üstüne oturmayalım şunu. Ya öldüm, yukarıdan şeyler düşecekti ya. Dur şimdi bir tipine bakalım. Oo. Ya senin ben beğendin mi? Eyvah. O ne? Plains. Gel. Gel hadi patla. Pat. Aa, küçük patlatıyor. Desert. Oo, desert güzel. Ya niye patladın ya? Jungle Creeper. Aa, bu çok iyi. Aa, barışçıl. He? He, barışçıl mısın oğlum? Şimdi bir tane su arayalım. İnşallah yakında su vardır. Arkadaşlar bulduk. Şimdi şunu bir canlandırak. Heh. Ona. Guluk guluk guluk. Arkamdan ordu gelecek. Renk kombinasyonları da var ha. Abi ben nereye geldim ya? Neyse arkadaşlar, bu burada bitsin. Herkese bay bay.